Kırmızı çiçekli kumaşımızdan etek dikelim. Selam, az önce görmüş olduğunuz bu kırmızı çiçekli kumaşımızla bir etek dikeceğiz. Aslında ben bu videoyu birkaç ay önce çekmiş olmama rağmen seslendirip yüklemeyi unuttuğum için ancak şu anda sizlerle buluşabiliyor. O yüzden uzun kolluyum bu videoda. Öncelikle kumaşımızı elimize alıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten az önce üzerimde de gördünüz. Benim yüzde yüz tavsiyem e, ütüleyip bu işe girişmeniz. Çünkü ütülemediğiniz takdirde eşit olmayabilir. Ama üşengeç ben asla ütülemeden başladı. Siz yine de böyle bir şey yapmayın. Öncelikle kumaşı ikiye katlıyoruz. İkiye katladıktan sonra bu görmüş olduğunuz orantısız bir kere daha katlıyoruz. Yani dört parça elde etmiş olacağız. Ve tam olarak kenarların eşit denk geldiğine lütfen emin olun. E, ikiye katlamamızın ardından diğer katlayışımız bir tarafı daha kısa, karşı tarafı daha uzun kalacak şekilde yapıyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Köşesi maalesef gözükmüyor. Burada ölçüsünü de alıyorum. Ölçüyle orantılıyorum. Burada belimizin ölçüsünü alacağız. Ee, kısa olan kısım, altta kalan gördüğünüz kısım belimizin ölçüsü olması gerekiyor. Yani aslen belimizin ölçüsünü alıp dörde bölüyoruz. Fakat ben burada şöyle bir şey yapıyorum. Ee, daha fazla boşluk bırakmayı sevdiğim ve üzerimde modifiye ettiğim için belimin ölçüsünden çok daha fazla bir orantı alıp o oranın üzerinden dörde bölüp kesiyorum. Alt kısmı da zaten daha geniş olacağı için doğru orantıda aynı şekilde kesiyoruz. Altı tekrar ölçmeye gerek kalmıyor. Çünkü çapraz bir şekilde bunu getirdiğimizde ister istemez aşağısı zaten daha geniş olacak ve belimizin olduğu kısım daha dar olacak. Burada lastik kesiyorum. Belimizi lastikleyeceğiz çünkü. Siz isterseniz düğmeyle de yapabilirsiniz ama benim için lastikle belimden geçirmek bu tarz kumaşlarda daha kolay oluyor. Genişlemeyen dar bir kumaş olduğu için, esnek olmadığı için böyle yapıyorum. Ardından kumaşı katladığımız noktalardan tek bir yerden yalnız öncelikle kesiyorum. Burada da kestiğim noktadan dikeceğim yerleri belirliyorum. Ben bunu iğnelerle noktalıyorum ki e, dikeceğim yerler orantısız olmasın. Düz bir çizgi halinde dikebileyim diye. Normalde bunu ataş tarzı adını unuttuğum şeylerden iliştiriyorlar. Fakat ben ya toplu iğneyle ya normal iğneyle buraları iliştiriyorum ve gördüğünüz gibi dikerken çok fazla pay bırakıp dikiyorum. Onu tekrar üstünden keseceğim. Ne olur ne olmaz diye ben üzerime denemeden önce bu kadar fazla pay bırakıyorum. Ama kendi belimin, bacağımın ve kalçamın ölçüsüyle ayarlayıp o dikişi daralttım. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü size az önce de söylediğim gibi ölçü alırken geniş tutarak almıştım. Her ihtimale karşı yanlış hata payı bırakarak bunu yapıyorum.
Benim makinemde bir kere diktikten sonra çift geçiş olmadığı için diktiğim yerlerden mutlaka kendim düğümlemek durumundayım ki dikişim açılmasın. Sizin makinenizde ikili geçiş varsa bazıları gidiyor ve tekrar üstünden geçebiliyorsunuz sonrasında. O olanak varsa öyle yapın mutlaka. Şimdi eteğimin diğer tarafını da tutturdum ve oraları da düz bir çizgi halinde dikiyorum. Tabii böyle düz çizgi dediğime bakmayın. Mutlaka aşağı doğru genişliyor. Üst kısmı belimizin olduğu yer daha dar olacak. Eteğin modeli sebebiyle aşağısı daha geniş olmalı. Ve sonrasında da bir yırtmaç payı bırakacağız. O kısmı da dikeceğiz, göstereceğim. Şimdi yırtmacın olduğu kısmı dikiyorum. Burada anlamanız gereken aslında elimizde üç parça var. Arkadan kalçamızın kenarlarına kadar gelen en büyük bir parçamız. Sonrasında da o kısmı ön taraftaki yırtmaçla birleştirecek iki eş küçük parça. Bu iki parçayı ana kumaşımıza, ana kısma dikiyoruz. Ardından yırtmacı da diktiğimizde tek bir etek haline almış oluyor. Burada gördüğünüz gibi çok fazla pay bırakmadan dikiyorum. Çünkü bu kısım yırtmaç kısmı, zaten hata payı bırakmaya gerek olmayan bir kısım. O yüzden de doğru orantıda burayı da dikiyorum ve ekliyorum. Şimdi içine lastiğimizi yerleştireceğiz. Fakat ben burada çok büyük bir hata yaptım. Siz lütfen böyle bir şey yapmayın. E, yırtmaç kısmını dikmeden önce, yani elbise hala birleşmemiş, tek parça halinde düz duruyorken içine lastiğinizi dikin. Sonrasında birleştirip yırtmaç kısmını dikin. Tek parça haline getirin. E, eteği birleştirin. Ben maalesef önce lastiği diktim ve içine o şekilde yerleştirmeye çalıştım. Benim için ölüm oldu. Ama bir an aklımdan ne geçiyordu bilmiyordum. Hızlı hızlı bitireyim derken böyle bir şey yaptım. Ve dikişi de sökmedim. İnat ettim onu öyle yapacağım diye. Çok zor oldu. Siz böyle bir şey yapmayın. Lastiği dikmeden önce eteğinize dikin. Sonrasında hepsini birlikte yerleştirip son kısmını düz bir şekilde dikin.
Evet, buralarda ne kadar çile çektiğimi ve cebelleştiğimi görüyorsunuz ama sonu güzel oldu. Önemli olan bu. Yine de bu kadar uğraşmaya değmezdi. En sonunda dikmeye geçebildim. Burada lastiği olabildiğince gererek, e, eteğin üst kısmını, belimin hizasındaki kısmı dikiyorum. Fakat dediğim gibi ben zaten diktikten sonra lastiği içine yerleştirdiğim için germek zor oluyor. Şu şekilde önü bir tık daha uzun, arkası biraz daha kısa bir halde eteğimizi bitirdik. Lastiği de gayet orantılı ve güzel oldu. Ve çok rahat. Gerçekten harika bir etek oldu. Bunu da okulun bahar şenliğinde giymiştim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.